Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Türkoğlu. Bugün cevizin iki tane dalına yarma kalem aşısı yapacağız. Cevizimiz kendiliğinden çıkan, çekirdekten yetişen bir ceviz. Biz de ona cetnır aşılayacağız inşallah. Şimdi bunun düz kesimini yaptık. Üst tarafını perdahlıyoruz. Makasın verdiği pürüzlük ve fazlalık derileri alıyoruz. Tamam. Şimdi kalemimiz bu. Pişkin bir kalem. Buradan biraz yamuk ama bu kalem artık yerleştirmeye çalışacağız. Şu kadar bir yer alacağız o yüzden. <clears throat> Biraz sünnetini kısa tutacağız. Çünkü çok yamuk bir kalem. <clears throat> Yeterlidir. Şimdi şuradan bir kesit alalım.
Evet. Bu şekilde kapattım mı? Sıfıra sıfır. Şuradan birazcık inceltirsek tamamen kapatacak. Evet, son rötuşlarını da yaptık. Şimdi kalemi yerleştiriyoruz. Tamam. Gayet güzel. Buradan da sıktırdık mı bunu? Güzel bir şekilde kaynamasını yapacak inşallah. Sonuçları. İpince zar gibi bir silikon.
Tamamdır. Evet, tepe macunlarını da sürdük. Aşımız bitmiş oldu. Bunları topraklamayacağım çünkü bunlara ihtiyaç yok. Büyük ağaç olmadığı için. Şu normalde şuraya ufak bir çamur yapıp streçle sarılabilir. sekiz Haziran. on altı Haziran. yirmi iki Haziran iki bin yirmi iki. Aşı bağının bağlarını çözdük. Gelişim yaklaşık bir metre. Dipten çıkan yabani sürgünleri kestik. Diğer kolona da bir aşı yapmıştık ama onun, o aşının gelişimi zayıf olduğu için ve bir tanesi tuttuğu için diğerini aldık. Tek gövde sisteminde ilerleteceğiz. Tekrardan aşı yerini burayı tekrardan gevşek bir şekilde bağlayacağım. Sargıyla saracağım güneş yanığı olmasın diye aşı yeri, çünkü daha taze. Gayet güzel kapatmış. İki tane herek yapacağım dibine. Rüzgara. Çünkü ayrılabilir. Bayağı sürgün verdi. Aşımızın sargısını da yaptık. Bu şekilde. Orta tarafa halka. Kalemi sıkmayacak şekilde. İki tarafa da herek bağladım. Bu sayede sağa sola gitmelerde rüzgarı, rüzgar kırmasını engelleyecek. Bu şekilde bir destek sistemi yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.